Gökhanın mutfağına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel fırında kefal balığı yapacağız. Bunun için gerekli malzemelerimiz, balıkçıdan kefallerimizi alıp güzelce temizliyoruz. 2 adet domates, 1 adet soğan, 2 diş sarımsak, limonumuz, baharatımız neler? Pul biber, karabiber ve kekik, bir miktar maydanoz, zeytinyağımız ve tuzumuz. Haydi şimdi başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar soğanımızı ay şeklinde güzelce soğanlarımızı bu şekilde kestik ve tepsimize koyuyoruz. Domatesimizi de yine soğan gibi ay şeklinde kesiyoruz. Arkadaşlar domateslerimizi de yine tepsiye koyuyoruz. Sarımsaklarımızı bıçak yardımıyla eziyoruz ki bunun sebebi de sarımsağın tadını diğer malzemeleri versin ki güzel bir tat ortaya çıksın. Daha sonra bu şekilde kesiyoruz arkadaşlar. Daha tekrar tepsiye atıyoruz arkadaşlar. Biraz da maydanoz katıyoruz. Bunları da tepsiye koyduğumuz malzemeleri bir karıştırıyoruz güzelce. Soğanlarımızı ayıralım böyle. Yarım limonumuzu sıkıyoruz. Atıyoruz arkadaşlar. Zeytinyağımızı ilave ediyoruz. İlave ettikten sonra arkadaşlar karıştırıyoruz arkadaşlar güzelce. Hepsini birbirine yedirerekten baharatları, tuzu, yağı. Arkadaşlar balıklarımızı alıyoruz. Tepsiye bu şekilde koyuyoruz arkadaşlar. Balıkları yedikten sonra güzelce karıştırıyoruz. Bütün malzemeyi, sosu güzelce balıklara yedirmeye çalışıyoruz. Arkadaşlar güzelce yedirdikten sonra şimdi balıklarımızı tepsiye diziyoruz. Limonları da yine ay şeklinde kesip birer tane üstüne koyuyoruz. Birer tane. Alüminyum folyoyla kapatıyoruz. Güzelce sardık. 180 derece ısıtmış olduğumuz fırında tahmini 30-35 dakika pişirdikten sonra fırınımızdan alacağız. Arkadaşlar tahmini 35 dakika piştikten sonra çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi şimdi bunu bir 5 dakika daha açık şekilde fırında yine tekrar bekletiyoruz.
Bir 5 dakika daha bekledikten sonra çıkartacağız arkadaşlar.
Fırınımızdan çıkardık. Şimdiden herkese afiyet olsun. Herkese teşekkürler.